"Gelin bakalım, en çılgın meydan okumaya hoş geldiniz," diye gürledi bir ses. Mr. Beast sırıttı. Meydan okumaları severdi. Birden ışıklar söndü. Ürpertici iniltiler odayı doldurdu. Mr. Beast ürperdi. Işıklar tekrar yandı. Onlarca zombi etrafını sarmıştı. Mr. Beast'in çenesinden yere düştü. Bu planda yoktu. Mr. Beast'in damarlarında adrenalin dolaşıyordu. Oradan çıkmalıydı. İnleyen bir zombiyi iterek çıkışa doğru koştu. İnleyen zombiler peşinden ağır ağır geldi. Yaklaştıklarını duyabiliyordu. Mr. Beast, koridorlarda zombilerden kaçmak için kıvrıla kıvrıla koştu. Mr. Beast bir yangın söndürücü gördü. Aklına bir fikir geldi. Söndürücüyü zombilere doğrultarak beyaz bir bulut oluşturdu. Görüşleri kapanan zombiler sendeledi ve birbirlerine çarptı. Mr. Beast bu dikkat dağıtmayı kullanarak kaçtı. Kalbi küt küt atıyordu. Ağır bir metal kapı buldu ve çarparak kapattı, nefesi kesiliyordu. Zombilerin iniltileri kapının diğer tarafından geliyordu. Ama güvendeydi. Şimdilik. Mr. Beast bu meydan okumaya bir son vermenin bir yolunu bulması gerektiğini biliyordu. Hem de çabuk. Zombilerden bir kere kurtulmuştu ama tekrar yapabilir miydi?